Evet sevgili dostlar, Commandos 3 HD Remaster Normandiya 2. görevden merhabalar hepinize. Hatırlarsanız Normandiya 1'de bir bölgeyi, bir bölgedeki askeri güçleri, Nazi destek birliklerini imha etmiştik. Tanklarını, zırhlı araçlarını ve yakıt depolarını patlatmıştık, hasar vermiştik, zarar vermiştik. Yani Nazi destek birliklerine iki adamımızla, bombacı ve hırsızımızla zarar verdik epeyce. Yani bir sonraki bölüm, bu bölüm ve bundan sonraki bölüm için destek vermiş olduk diğer komandolara. Normandiya sanırım son bölümde de tam olarak tam anlamıyla Normandiya çıkartması yapacağız. Ama bundan sonraki bölümde. Şimdi Normandiya, Normandiya diyoruz. Normandiya arkadaşlar Kuzey Fransa. Kuzey Fransa'da bir bölge. Milattan sonra binli yıllarda, 900'lü binli yıllarda Norman halkının, daha doğrusu İskandinav ve Franklerin karışımı bir halk olan Norman halkının yerleştiği, fethettiği bölgeler Kuzey Fransa. Buna İngiltere'nin Büyük Britanya adasının güney kısımları da dahildi hatta. Normandiya bölgesi diye bir yer var. Normandiya artık şehir mi, şu an metropol mü, ne olduğunu bilmiyorum. Normandiya, Kuzey Fransa'da bir bölge ve orada Normanlar yerleşmişti. Milattan sonra 900'lü yıllar Norman halkı, yani kuzeyli adamlar anlamına geliyor. Yani öyle tabir ediliyor. Kuzeyli insanlar, kuzeyli adamlar neyse, kuzeyli kadınlar her neyse. <laughs> Normandiya. Şimdi Normandiya hakkında da böyle bir bilgi verdikten sonra oyunumuza başlıyorum arkadaşlar. Bakınız, savaş gemilerini yok et, 2 Alman torpido hücum botunu batır diyor. Görev, hedef. Yani şu savaş gemilerini yok edeceğiz. Buradaki askerleri elimine edeceğiz. İşte öldüreceğiz ya da bayıltacağız, her neyse. Denizci ile devam edeceğiz bu bölüm. Çok uzattım lafı. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler dilerim.
Come in, Smith. This is Blackwood.
Roger, Blackwood. Smith here.
I'm in position, sir, but behind schedule. Looks like the sun's on its way.
Oh, well, can't be helped. The mission must proceed. You must infiltrate the Nazi base and destroy those ships. Once we attack, they'll be given the order to join the Nazi defense. They cannot be allowed to do so.
Understood, sir. Day or night, I'm always open for business.
Very good. Intelligence have informed us of the presence of Explosives on the base that you can utilize to sink those ships. A well-placed bomb attached to each of the hulls should be enough to see them off.
Right you are, sir. I'll see what I can get hold of. Anything else?
Yes, you'll have to open the dock to get to the ships. There's a switch that'll enable you to do this. One last thing, make sure you're a sufficient distance away from the blast. We want to see you back here in one piece.
Don't worry, sir. I plan on steering well clear. I don't want to get caught outside when it starts raining Nazis. Over and out.
Evet, gördüğünüz gibi Marine'le oynuyoruz. Yani Marine dalgıç ya da denizci.
Ready for orders, sir.
Bakınız, dalgıç bıçak fırlatabilir ancak fırlattığın bıçağı geri almalısın. Dalgıç dalış ekipmanı ile zaman sınırı olmaksızın su altında kalabilir. Şimdi dalgıçla oynuyoruz dediğim gibi. Bakınız,
Ready?
dalgıcı seçtim mi? He, seçtiğim için bu tarafa götüremiyorum haritayı.
Now what?
Bunu seçim dışı nasıl bırakıyoruz? Ha, aynen. Şimdi bakın şu hücum botları yani savaş gemilerini imha edeceğiz, patlatacağız. Bakın burada bir nöbetçi var. Şurada. Ondan sonra şurada bir nöbetçi var. Şurada bir nöbetçi var. Burada 8-9 asker var. Burada bir subay var. Burada bir teğmen. Burada bir asker. Burada bir subay. Şurada bir nöbetçi. Şurada bir nöbetçi. Şurada bir nöbetçi. Evlerin içinde ve şu evin içinde, şu hangarın ve şu binanın içinde askerler var. Şimdi biz şimdi Marine denizcimizi seçelim.
Ready for orders, sir.
Dalış ekipmanını giyelim. Ondan sonra suya dalış.
Now what?
Öncelikle şu deniz mayınlarını şey yapacağız. Kesip şey yapacağız. Pasif duruma düşüreceğiz. Hatta onları kestikten sonra onlar su akıntıyla gidecek. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane deniz mayını var. Su altında sınırsız kalabiliyormuşuz. Zaten o kadar işimiz yok. Bu mayınları kestikten sonra şu dikenli teli de kesip şu merdivenlerden kıyıya çıkacağız. Aynen. Gel bakalım. Yes. Komandonun ilk bölümlerinde, hatta birincisinde bu denizciyle oynarken, yani marine'le, bakın şu vatandaş dalgıç 3 diyor. 3 numara yani bu. Yeşil bereli, spy ve bu. Bu 3 numara. Bu şey diyordu sürekli. Yes, sir, yes, sir, yes, sir. <laughs> Is alarga. <laughs> <laughs> Acayip şeyler, nidalar vardı bunlarda. Şimdi evet, diken teli de kestik. Şuraya çıkalım. Şu merdivenin dibine. Şöyle yapalım. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Şuradan yüzeye çık dostum. Aynen.
All done, sir.
Şu görmeden bizi. Aynen.
Going, sir.
Şöyle kıyıya çıkalım. Dalgıç ekipmanını da çıkartıyoruz.
Now what?
Bakın bıçağımız var. Bununla bıçak atabiliyoruz. Şimdi şu askeri şöyle bir görünelim, gelsin bu peşimize.
Okie dokie. Uh-huh.
İki tekme attı bize.
Going, sir.
Bunu at.
Yes.
At. At denize at. Hop hop. Karşıdaki bizi gördü.
Going, sir.
Şu gördü bizi. Bir anlık gördü.
Okie dokie.
Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şu subay buraya gelecek. Buraya gelip gidiyor. Bu şeyle sırayla gelip gidiyorlardı. Şu diğer öldürdüğümüz askerle. Bakın geliyor. Bu arkasını döner dönmez bunu bıçaklamamız lazım. Şimdi önce bir kaydedeyim ben. Bakın bu da görüyor orayı galiba. Aa, görmüyor bu.
As you wish.
Aynen.
Yes.
Bakın şu görüyor ama. Eyvah. O bıçağı alacağız ama şu an alamayız. Bakın bu asker burada gidip geliyor. Bu tarafa ve bu tarafa bakıyor sürekli. Şu asker de böyle gidip geliyor ve şuraya gidiyor en son.
As you wish.
Biz bu buraya gittiğinde, bu da arkasını döndüğünde şuraya sızacağız. Şuraya. Aynen gidiyor.
As you wish.
Git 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 git. Şuraya kadar gel dostum.
Uh-huh.
Hop orada dur. Bunu yumrukla bayıltacağız önce. Bakın geldi. Şimdi geri dönüyor.
Yes. Uh-huh.
Sakın ayağa kalkma. Sakın ayağa kalkma.
Yes.
Sakın ayağa kalkma. Aynen.
Yes.
Taşı buraya. Hoppa. Tüfeğini alalım.
Now what?
Şöyle daha içeriye doğru. Aynen bu da okey.
Now what? Now what?
Şimdi sıra bunda.
Okie dokie.
Uh-huh.
Bu yukarı gittiğinde
Yes.
bir dakika şimdi. Aslında vurabilirdik. Şu görüyor mu acaba bunu? Şu görmüyor. Burada ne kadar durduğunu bilmiyorum. Gelsin buraya tekrar böyle bakarken. Evet. Gel bakalım şimdi. Bakalım nereleri görüyor.
Ready for orders, sir. Ready.
Hadi geri dön.
Uh-huh. Uh-huh.
Yumrukla. Aynen, ateş etmeden ve alarm çalmadan onu indirdik.
As you wish.
Şu bıçağımı almam lazım.
Okie dokie. Yes.
Şu da bizi görmeden.
As you wish.
Çabuk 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 çabuk.
Okie dokie. Yes.
Yes. Bırak buraya, bu ölü zaten. Şimdi şuna
Going, sir.
bıçağımı al.
Going, sir.
Bunun tüfeğini de al. Sonra şuna da bıçak at.
Going, sir.
Aynen.
Okie dokie.
Bakın şu buraya kadar bakıyor ama göremiyor burayı.
Yes.
Şimdi <clears throat> şöyle bir içeriye bakalım.
Going, sir.
Biri mekik çekiyor, biri öyle duruyor, biri de camdan bakıyor amcam.
All done, sir. Uh-huh. Uh-huh. Going, sir.
Hepsini hallettik, tamam.
Okie dokie.
Bakın şurada bir sandık var. Hop, buradan bir mayın aldık. Bir bıçak daha aldık hatta. Aynen.
As easy as pie. Yes.
Şimdi sırada şu var. Sonra şu var.
Okie dokie.
Hatta önce şunu halledebiliriz.
Yes. Going, sir.
Going ise
Okie dokie.
Yes.
Aynen. Al bıçağı.
Always ready, sir.
Bunun tüfeğini de alalım.
Okie dokie.
Çok güzel.
Okie dokie.
Şimdi şunu halledeceğiz.
Yes.
Sırayla gidelim. Gel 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 gel.
Going, sir.
Yat şuraya. Hop. Bakın. Bu ikisi buradayken olmaz. Bu aşağı geldiğinde halledeceğim onu. Şimdi şu asker de gelmemeli buraya. Bu görüyor çünkü aşağıyı. Bakalım o nereye kadar görüyor. Hadi dön arkanı. Aynen geliyor.
Ready for orders, sir. Okie dokie. Uh-huh.
Çabuk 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 çabuk.
Uh-huh.
Al bunu, al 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 al. Götür buraya, bırak.
Yes. Okie dokie.
Sırada bu var.
Yes.
Bakın denize taş atıyor. Canı sıkılıyor şimdi.
Uh-huh. Yes.
Aynen. Al bıçağını. Bakın şunlar burayı görüyor. At bunu denize. Çok güzel.
As you wish.
<clears throat>
Okie dokie.
Şuradan çaktırmadan geçiyoruz.
Yes. Yes.
Aynen. Oyunu kaydettik.
Now what?
Şimdi şu... Heh, tamam gel.
Okie dokie.
Şuradan içeri... Hop. Şuradan içeri bir bakalım.
Going, sir.
Going sir. Bakın 1. 2 orada var. Şu sandığın arkasında var birkaç kişi. Bir de buradan gelen var. Tamam.
As easy as pie.
Bir de buradan bakalım. Aynen orada 3 kişi. Bu tarafta bir kişi geliyor şimdi. Bakın geliyor, geldi.
All done, sir.
Nice. Al bunu, çıkar dışarı.
Yes.
Going, sir.
Tamam. O tamam. <clears throat> Arkasını döner dönmez bıçaklayacağım.
All done, sir. Uh-huh.
Al çıkar bunu. Güzel.
Okie dokie.
Bunu da geberttik.
Uh-huh.
Aynen. Şuraya geç.
Yes.
Aynen. Şimdi şuraya bir sigara atıyoruz. Geliyor bu salak.
Now what?
Aynen.
Uh-huh.
Çıkar bunu da. O üç salağı öldürürüz nasıl olsa.
Okie dokie. Going, sir.
Bıçağımızı da alalım. Aynen. Sigarayı aldık mı?
Done.
Almışız. Daha doğrusu sigarayı alamadan zavallı adamı öldürdük ya.
Yes.
Şimdi sigarayı şuraya atacağım.
Uh-huh.
Die haben einen Kameraden erwischt!
Uh-huh. Ow!
Sana da bir yumruk. Gebertirim seni. Al bunu da. Nice. Şimdi şuraya gireceğiz. Şöyle bir bakalım önce. İçeride bir kişi daha var. Very good. Dal içeri.
All done, sir.
Bıçakla bunu da. Aynen. Aferin sana. Bakın bir tane de sandık var. Bir mayın daha aldık.
As easy as pie.
Tamam. Gemileri neyle patlatacağımız belli oldu. Şimdi çıkıyoruz buradan. Koş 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 koş. Aferin dalgıç sana. Şimdi şu dangalağı bayıltıyoruz. Gel böyle sessizce. Gel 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 gel. Küt. Tamam. Ondan sonra şuraya bir el bombası.
As easy as pie.
Buna bir bıçak.
Wir haben einen Verlust!
Now what?
Sie haben einen Kameraden erwischt!
Aa, burada ölmeyen bir herif var.
Ready for orders, sir.
Achtung! Sie haben uns angegriffen!
Alarm! Sie haben einen Kameraden erwischt! Achtung!
Bu herif nereden geldi o deminki dangalak? Şuradakini öldürmedik galiba. Aynen, tamam. Şimdi bütün haritadaki bıçağı alalım. Haritadaki bütün askerleri öldürdüm. Bakınız, tertemiz. Şimdi şu kapıyı açacağız. Burada bir nöbetçi yok muydu? Ha, bu gördü. Tamam, bunu öldürmedik. Buradakini. Bu görüp geldi oraya. Tamam. Şimdi şu kapıyı açıyoruz. Şunu. Bakın. Gel dostum. Aç bunu. Anahtar bu.
As easy as pie.
Bakın. Açıldı. Aynen. Şimdi buraya geleceğiz. Dalgıç kıyafetlerimizi giyip. Bıçağımın bir tanesi şurada mı kaldı? Kalsın orada. Şunda. Burada kaldı. Ya da burada mı kaldı? Nerede kaldı? Neyse ya. Aman. Bir bıçak eksik olsun. Bakın bir tane var. Aynen.
As easy as pie.
Önemli değil. Hiç önemli değil. Gel buraya dostum. Hayır hayır, buraya. Şimdi şu dalgıç ekipmanlarını giyiyoruz. Şöyle dalıyoruz buraya. Sonra dalıyoruz. Şöyle ilerle canım. Şu tarafa, şu tarafa. Abicim.
As easy as pie.
Heh. Şimdi şuraya bir mayın koyuyoruz. Yeşil yanan yere. İki tane aldık ya. Tamam. Bu da buraya da bir tane. Tamam. Gel şimdi. Çık buradan. Çık yukarı. Denizin altında yüzmek şey oluyor biraz.
As easy as pie.
Yanlış yerlere gidiyor. Evet. Şimdi karaya çıkıyoruz. Güvenli bir yere gidiyoruz ve güm. Uzak bir yere gidince bomba işareti görünecek şimdi. Aynen. Çok güzel. Şimdi bakınız. Şöyle yapayım. Şimdi oyunu kaydettim. Ve küt. Bum. Güm. Hoppa.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Normandiya ikinci görevde de böyle yaptık. Savaş gemilerini, hücum botları patlattık, bombaladık. Diğer komandoların işlerini kolaylaştırdık. Bir sonraki bölüm şimdi göreceğiniz gibi tam olarak tam anlamıyla Normandiya çıkartması. Aynı tıpkı Er Ryan'ı Kurtarmak filmindeki gibi bir sahne göreceğiz. O sahneyi size izleteyim. Bir sonraki bölümün başında da zaten izleyeceksiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala lütfen abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İhmal etmeyiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi izleyelim. Evet, gördüğünüz gibi dehşet zorlu bir bölüm bizleri bekliyor. Bir sonraki bölüm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.